Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğulcan Parlak ve bugün Mon Bazou'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son hatırladığınız üzere ikinci depoyu ve araç deposunu almıştık. Bu canavarın bin iki yüz litre aldığını ve tamamını verdiğinde iki bin Kanada doları verdiğini söylemişsiniz. Bu verdiğiniz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ederim bu arada. Yazdığınız yorumlar ve destekler beni moral ve motivasyonumu arttırıyor. Kesinlikle yüz elli ağaca ulaşmamızı istemişsiniz, e, önermişsiniz daha doğrusu. E, bu, ben ilk etapta yirmi ağaç ekmiştim. Sonra bir yirmi daha ekmiştim. E, şimdi kayıt dışı otuz daha ektim. Yani toplamda bunlar büyüdüğünde yüz elli ağaca ulaşmış olacağız. Şu an seksen tane aktif. Kesinlikle malum bitkide arttırma gitmemi önermişsiniz. Çünkü daha çok bitki demek, daha çok hasat demek. Bu, bu sayede bu, e, on tane büyük, on iki tane büyük malum bitkinin paketini teslim ederken daha fazla bize üretimde fayda sağlayacak. Daha çabuk ilişkileri ilerleteceğiz. Ve karavanın banyosuna artık nereye yapacaklarsa aşağı diyorsunuz. Malum bitki üretim tesisi yapacaklarmış. Yani sera gibi bir şey herhalde. Buradan nereye ge-, gizli bir yer mi yapacaklar? Basıp aşağı mı ineceğiz, yukarı mı çıkacağız artık nasıl olacaksa. Orada teslim edeceğimiz büyük, e, malum bitki büyük kutusuna yirmi yedi tane onlu paketten oluşuyormuş. Her biri çok büyük paketten, yani tek seferde on bin Kanada dolar veriyormuş orası. Yani bayağı bir kanabis bit-, bitkisi ekmemiz gerektiğini iletmiş oldunuz bana. Kesinlikle yaptığınız yorumlar, yazdığınız yorumlar, verdiğiniz destekler için tekrar tekrar çok çok teşekkür ederim. Galiba o serada da patates de ekebiliyoruz. Artık yapa-, arkadaşların yapacağı serada. Ee, az kazandırıyor demiştin ama olsun, az olsun bizim olsun. Ee, eğlence olur arada, işte patates de satarız, iyi olur. Galiba o adamların yapacağı banyonun altında otomatik sulama falan olacak herhalde. Biz artık uğraşmayacağız. E, bu da iyi bir güzel bir gelişme olur. Yaptığınız yorumlar, verdiğiniz destekler için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Bana bu yolda moral ve motivasyon oluyor. Şimdiden tekrardan çok çok teşekkür ederim. Ana konumuza dönersek şimdi bugün cumartesi ve akşam bir toplu ödeme gelecek ve gene yarışlara katılacağız. Akşamları bin iki yüz elli bin iki yüz elli oradan alacağız. Ee, bir de bu akşam toplu ödeme ile birlikte bakalım ne kadar ilerleyecek. Bu sırada, e, bitkilerimiz gene büyüyecek. E, malum bitkinin üretimini de kesinlikle arttıracağız. E, seedler çıktıkça. Şimdi oyunu biraz ilerletelim.
Precise, I'm the one that teach, pay the price.
South side, you know how it is. When
Evet, gördüğünüz üzere, e, toplu ödememizi aldık. Üstüne yarışları da tamamladık. Toplamda on bir bin yüz dolarımız oldu. Yanlış hatırlamıyorsam on üç on dört bindi hazne geliştirmesi. Onu da artık pazartesi veya salı günü, e, bunu tamamlamış oluruz. Zaten pazar akşamı da yarış olacak.
Pazartesi on iki bin üç yüz elli falan olur. Salı günü kesin şu hazne geliştirmesini almış oluruz. Sonra iki üç bin dolara zaten şey yapacağız. Konserve geliştirmesini yapacağız. Konserve geliştirmesiyle beraber arkadaşlarımıza hediye ederek daha hızlı ilişki kasacağız. Mesela Anthony ile bu aracın içine koyacağım. Akşam yarışlarda herkese bir tane, e, akciğer şurubu dağıtarak hem de normal ilişki artı bir verecek ki konuştuğumuz için toplamda iki iki artarak mesela on beş günde Anthony ile işte Michael'la, Raymond'la bunlarla da ilişkileri fullleyeceğiz. Bu arada merkeze bir geldim, dedim bize mektup falan var mı diye. Bayağı fatura gelmiş ya. yüz kırk dört dolar herhalde. İmzalayıp böyle atacağız herhalde. yüz kırk dört dolar ilk faturamızı ödedik. İşte böyle bir amortisör falan filan bir tane reklam kağıdı. Ben bunu da evimize götürelim. Evet, oyunu biraz ilerlettik. Pazartesiye getirdik. Akşamları yarışlara yine katıldık. İlk yirmi ektiğim ağaç büyümüş. Bu ağaçları artık bir musluğunu, hortumunu takalım ve yüz ağaca bir çıkalım. Sonradan ektiğimizde kırk altı kadar büyümüş bu arada. yüzde kırk altı olmuş. Evet, şu an yüz tane ağacın olmuş olması lazım. Şuraya kadar yirmi ağaç ekmiştim diye hatırlıyorum. Şuraya kadar artık birinci etap tamamlandı. yüz. İkinci etap, e, yirmi daha yüz yirmi. Son etapta otuz daha, e, bugün ektiğimiz yüz elli olacak. Hatta yüz üç olmuş. Harika diyor. üç tane de demek ki araya bir yerden bağlamışımdır. E, yüz üç akçaağacımız var. Şu an aktif. E, harika demesi de güzel olmuş. yüz elliye kadar daha çıkacağız. Evet, bugün pazartesi. Şu dolu olan yüzde altmış mı yetmiş mi artık şu dolu olan tankı biz hem götürelim satalım hem de, e, bin dolar falan herhalde rezervuar geliştirmesi için farkımız var. Onu da bununla tamamlayalım. Ondan sonra oradan alalım rezervuarı getirtelim buraya. sekiz yüz sekiz litre bin üç yüz kırk yedi dolar verdi. Herhalde yetiyordur ya para. Yanlış hatırlıyormuşum lan. Ben on üç bin küsür diye hatırlıyordum. Ha, bu ikisinin toplamı on üç bin küsürdü. Pardon. Tamam, on bin beş yüz doksan dokuza, e, hazne geliştirme ve hızlı akışkanlığını mı sağ-, sağlıyor? Ne yapıyor? Hızlı dolmasını mı sağlıyor? Bunu aldık. E, zaten bunları almıştık. Bunu da aldığımıza göre şunu da alabiliyor muyuz? Süper. Bunu da alalım. Şuna da bir ilişki.
Fédération de.
üç yüz dolarımız kaldı ama şunlardan da almamız gerekiyor herhalde. Bir tane tepsi alalım.
Ça va être tout.
E, boş teneke alalım. Kaç tane var burada? altı, yedi. yedisini de alalım.
Konserve kapağı diyor. on iki tane varmış içinde. Bunları da alalım. Şimdi bu nasıl çalışıyor? E ile elime alsam. Yok, E ile elime alınmıyor. Bunu böyle şey tutsam. Heh. Topluyormuş Allah'tan ya. Dedim tek tek uğraşmayacağız. Heh, güzel. Şu bizim vida toplayan metal tepsi gibiymiş. Şunları da alıyor mu? Yok. Bunları almıyor ama E ile kullan. He, bu bunu söküyor. Böyle birleştirebiliyoruz. Tamam. Olur. Bunları doldurdukça millete hediye ederiz ama galiba konserve gelip almak gerekiyor buradan sürekli. Zaten bu adamla da ilişki yapacağız ya. Neydi? Erik on altı. İşte her gün gelip konuştuğumuzda bir, bir de bunu versek iki, yani sekiz günde bu adamla full ilişki yapmış oluruz. Şu kapaklarda on iki, on iki, yirmi dört kapağımız var ama yedi tane de konservemiz var. Ee, şu şeylerden de almamız lazım aslında. Ee, otuz tane daha şöyle alalım. Hortum da alalım. Şimdi yükledik. Eve doğru geçelim. Bu arada geçerken hep dikkatimi çekiyor. Şu beş yüz elli beş yetmiş altı yirmi üç bir arayacağım ya. Burayla ilgili bir etkileşim varsa başlatsın. Hep yapacağım yapacağım aklımda unutuyorum. Evet, şu numarayı bir aramak istiyorum. beş yüz elli beş yetmiş altı yirmi üç. Ara abi. Bu ne la? Turbo inşaat. Aynı gün inşaat. Evinize asfalt yol için bir yüz on beş bin dolar.
Yüzeyim sonra da bineyim yani.
Renks tarafından asfalt yol için altmış bin dolar iki. Evinizin önüne asfalt için yirmi bin dolar üçü. Yani yanlış hesaplamadıysam iki yüz bin dolar istiyor oyun bizden. Bir de yetmiş bin dolar da şey istiyordu. Neydi onun adı? Jasquez mi Normut mu ne istiyordu? Yarış pisti için. Yani iki yüz bin dolar olur aslında, yani hızlandırırsak üretimi böyle bir haftada bayağı bir teslimat yaparsak toplu ödemelerle olur, olmaz değil, yaparız. Bunlar da sırayla bir gün. Yani buraya kadar asfalt gelecek herhalde. Tam bir bu bölgeyi katma değer katmış oluruz. Neyse biz şu konserve işine bir başlayalım. Evet, yeni malzemeleri buraya indirdik. Şimdi bakalım şu konserve, he, böyle bir şey olduğu gibi buraya getirmiş. Bunun da kapasitesi dört yüz seksene çıktı. Lan bunun rengi ışıktan mı kaynaklı böyle görünüyor? Morarmış gibi, böyle bir kahverengileşmiş gibi ama neyse, o ışıktan dolayıdır herhalde. Ya da ise bunun kattığı bir şey değildir. dört yüz seksen oldu rezervuarımızın şeyi, e, kapasitesi artık. Bir de aynı zamanda daha hızlı dolduracakmış artık şuna veya varilleri, ama varil kullanmayacağız. Buna daha hızlı mı dolduracak artık, öyle bir şey eklendi. Herhalde birden çekti içine. Buradan bakabiliyor mu? Neyse, do-, daha hızlı dolduruyor yani. Şu konserve işine bir geçelim. Buraya bir bırakayım ben bu konserveleri. Evet, böyle yirmi dört ta-, kapağı buna takıyormuşuz. Bundan şunu alıyoruz herhalde. Şurubum mu yok? Evet, şurup rezervimiz bayağı yetersiz. Gerçekten de yüz elli ağaca çıkmak lazımmış. Şu an yüz üç ama şura bir yetişse çok daha iyi olacak. O yüzden bir tık kapatıp bekletebilirim. Mesela rezervuarda iki var. O yetmiyor mu? Ha, bir tane harcıyor buraya, öyle mi? Olur. Oğlum bayağı iyiymiş lan. Baksana. Dur şuradan bir tane daha alayım.
Ana ne kadar güzel. Dışına da şey bastık. Reklamımızı falan bastık. Pure. Ne yazıyor lan? Shop Variable. Bizim mekanımızın da resmi var <laughs> buranın. Tamam, şimdi bu bir tane daha tepsi almak lazım o zaman. Veya şunları boşları şuraya koyalım. Ee, akşam götüreceğiz bunları bu arada. Şöyle çık lan. Of. Evet, boşları oraya koydum. Dolular burada. Şurada şöyle alacağım. Bunu da al. Heh. Ee, bunu buraya yaklaştırınca otomatikman çekiyor ya. Ben bunları fullleyeyim. Akşam e, aracımıza koyalım. Hem yarış yapalım hem de bunlardan birer tane hediye edelim millete. Daha hızlı ilişki kasalım. Evet, şu adamlara birer tane veriyorum. Oh. Bir de konuştuğum için şöyle alayım. Tamam. Şuna da lan hangileri ilişki veriyordu? Ba- bazıları vermiyordu. Ha, şu. Şuna da veriyorum. Alsana oğlum. Ha, tamam. Şu da veriyordu sanki. Tamam. Felix'e de veriyorum. Al bakayım. İkisi vermiyordu sanki. Aynen. Şu ikisi vermiyor. Şu veriyordu Michael ama. Şu Michael'la bir konuşayım. Michael'a da bir tane. Allah, yanlışlıkla verdim ya. Of. Luke bak, onun değerini bil ha. Onu biz çok uğraştık. Şuna vereceğiz. Sana yok. Paramız yok. iki yüz dolarlığa bari gireyim çıkayım. Şimdi e, yarın olsun oyunda Erik'ten gelip kesinlikle bir tane daha tepsi ve konserve konserve kapağı alacağız. Burada iki tane dolu konservemiz kaldı. Bunun birini de Erik'e hediye edeceğiz. İlişki kasmamız gereken bir de Roger var burada galiba. Evet, Erik'le de şöyle bir konuşalım.
Ici à la Fédération de sirop d'érable, nous ici à la Fédération de sirop d'érable, nous acceptons tous les producteurs, peu importe le nombre d'entailles.
Bir tane de buna hediye edelim. Oh, kaç oldu? otuz altı oldu. Tamam, on dört kaldı. Yani yedi gün sonra bununla tamamlamış oluruz ilişkileri. Ee, şundan da bir tane alalım.
Excellent choix.
Ya bir sus ya, bir sus. Ee, şunlardan da birer tane gene alıyorum. Şimdi Roger'a doğru gidiyorum. Roger'a da bir tane kaldığı için ona hediye edeceğim onu da. Demek bura turbo inşaatmış. Ben de araçla ilgili bir şeydir diye tahmin ediyordum da. Bir ara beni dermişçesine bir tabela koymuşlar. Aradık, öğrenmiş olduk onu da. Asfalt işiymiş. Onu da kesinlikle oyunda yapacağız. Roger, bu da senin hakkınmış. Dur, bekle. Al bakalım. Tamam, çok cömertim. Teşekkürler. Bir şey değil. Bir daha. Hah, tamam. Hadi görüşürük. Şu ne lan? Bu ne lan? He, bu Allah Allah. Şey ya, bisiklet için şey değil mi bu? Bisiklet koltuğu duruyor neyse. Tamam. Ee, gidelim. Ben gelmişken lor peyniri alayım ya. Lor peyniri azalmış.
Evet, şimdi bu, e, boş için tepsi. Bu da dolular için tepsi olsun. Ekstra konserve kapağı. Şimdi bunları dolduralım. Evet, tepsiyi doldurduk. Daha doğrusu tamamını olmasa da yedi tane koyduk. Bunu gene akşam yarıştakilere vereceğiz. Ee, sabah da gene işte Eriye olsun, Roger'a olsun vereceğiz. İlişkileri arttıracağız. Yarışla ilgili liste de çeklemiş durumda. Sadece buggy ile ilgili iki parçamız eksik. Onun dışında başlangıç kısmı tamamen çeklemiş durumda. Yani şu iki, üç, dördü de tamamen yapıldı. Ee, yazlık alınacak bir tek. O da ilerleyen bölümlerde yapacağız. Çekici ve alüminyum römork alınacak. Yalnız koniyi manuel vitesi takılı olmasına rağmen o çektiydi, o geri çeki gitmiş gibi. Orada bir şeyler olmuş. O bence düzelir. Bak gibi bir şey galiba. <laughs> Olmazsa ileride bir söker takarız. Zaman geçirmeye çalışıyorum. Ee, şu bitkiler çok az kaldı. yüzde seksen küsürde doksan olanlar var. yüzde yüz olsunlar, şunu bir halledip artık büyük hasat sepetini almak için adamları götürmek istiyorum.
You can't stop, stop me. Better act.
Al lan. Bu hep alırken çekiniyor mu? Ne yapıyor?
The big eye in the skies under surveillance.
Para yok.
You
Büyük bahisli yarışlara giremiyorum ya.
see everything. I can hear that.
Evet. Yarışa gittik geldik. Maalesef büyük bahisli yarışa giremedik ama olsun, ilişkileri kastık. Patateslerimiz büyümeyi tamamlamış. Bu malum bitki de tamamlamış ama birkaç tanesi yüzde doksan beş doksan dörtte, onlar tamamlanana kadar bunu ben bir halledeyim. Evet, gördüğünüz üzere dokuz tane çıktı. Evet, patatesleri de ektik, suladık, böcek ilaçlarını sıktık. Evet, yüzde doksan sekiz çok az kalmış. Bir merkeze gidelim. Ee, şu patates kızartmaları ve dolan varili bir satalım. Tamam, dolmamıştır büyük ihtimalle de. Dolduğu kadarıyla ve patates kızartmalarını satalım. Hem vakit geçsin hem de şunlar olmuş olsun. Bu arada kışın bir etkisi oldu mu bilmiyorum ama az önce şu sanki kurudu da yeniden sulandı gibi kendiliğinden. Evet, bu kadar dolmuş. Yapacak bir şey yok. Yarı kadar bin dolar verir herhalde. Bunu bir götüreceğiz. Evet, patatesleri yükledim. Ee, şurupla beraber patatesleri de satacağız. Yanıma hediye vermelik iki tane akçaağaç şurubu aldım bu arada. Ya yanlışlıkla içtim vereceğim diye ya. Of. Neyse. Tamam, Roger'la da sonra eksi bir <laughs> ilişkiyle devam edeceğiz. Yani normalden bir tık az da devam edeceğiz. Ee, Bunu Erik için saklıyorum. Onunla ilişkiye daha çok önem veriyorum.
Evet, cebimiz biraz para gördü. Çok şükür. iki bin üç yüz olduk. dokuz tane patates kızartması sattık. Şuradan işimizi görsün de iki tane kahve alıp enerjimizi bir düşüreceğim. Daha doğrusu enerjimizi arttıracağım.
Oo, belle belle.
altı yüz elli bir litre bin seksen beş dolar etti bu arada. Evet Erik, al bakalım.
Le sirop d'érable, je m'y connais.
Bir de konuşarak.
Bienvenue à la Fédération de sirop d'érable.
Tamam. Ee, tepsi almayacağım.
En très bon choix.
Sadece boş teneke alacağım bu arada. Eve doğru geçiyoruz. Şurupları doldurduk. Aracı yanaştırdık. İkinci etaptaki ağaçların büyümesi yüzde altmışta. Depolar dolu. Yani yarı dolu. Aracı da bir yandan dolduruyor. Artık şu malum bitkileri biçelim. Evet, hasat işi bitti. Bizim eleman bir uykusu geldi. Gittim, uyuttum, getirdim. E, toplamda altı buçuk paket, beş adet. Tam altı bir de beş adet çıktı. Şimdi bu on iki paketi aracı yükleyeceğiz. Yanımda akciğer şurubu götüreceğim. Belki seviyorlarsa artı birer daha ilişki verir mi diye. Bunu sabah saat ondan akşam ona kadar orada açıklar herhalde. Oraya haftanın her günü açıklar diye de hatırlıyorum. Aracın içine yüklüyorum. Evet, yükledim. Şöyle akciğercimi de yanıma alacağım. Ve şimdi yola koyulacağım. Oraya varana kadar on olur zaten saat diye tahmin ediyorum. Şöyle yemeğimi yiyeyim. Evet, bitkilerimizi de ektik. İlaçladık ve suladık. Şimdi yola çıkabiliriz.
Laissez-vous ce... Vous voulez une érable excellente.
Evet, geldik o meşhur ana. Şöyle tek tek. Oh, parasını da veriyor da üç yüz yetmiş veriyormuş ya. Bir dakika, bir dakika. beş yüz değil miydi hocam? Piyasası mı değişti bunun? Şunu şuraya koy. Evet, bir şey de yapılacak listesinden eksildi. Sanırım seninle iş yapabiliriz. Minimum yirmi yedi paket. Ahır on S Ö Ö ile sekiz. He. Sabah öğleden önce onda, öğleden sonra sekize kadar açık diyor. Ee, bu, buradan da böyle bir bilgi verdi. Bu büyük kanabis kutusu herhalde on ta yirmi yedi tane alıyor ve hepsini verdiğimizde on bin dolar getiriyor herhalde anladığım kadarıyla. Neyse, arkadaşların yanına girebiliyoruz herhalde diye düşünüyorum. Açın lan kapıyı. Heh. Oo.
Oh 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 oh. Ortam yalnız sağlıklı durmuyor. Bu ne lan? Büyük elektrikli kompost makinesi. Patates kızartma presi. Eh be sonunda kardeşim ya. Şu patatesten diyorum. Cık. Ana iyi lan bak bunu alırız. Bu ne? İnşaatı başlat. Evindeki, evinin altındaki sığınak. kırk bin dolara başlıyormuş o. He, tamam. Bu ne? Bunu alamazsın. Günde sekiz kocaman paket satman gerek. Kocamandır o. Günde sekiz kocaman paket satınca bu bunları satın mı alabiliyoruz, hediye mi veriyorlar? Arada fark var. Hocam sizlerle çok şey etmek istemiyorum. Tabii gene paketleyici var. Bunlarla etkileşim yok. Tek tek konuşsak o ne yapar? Dahves. Evet. Sebastian normal adamım. Lit, Lilith mi? Delete. Bu da bir şey demiyor. Bunlara nasıl ilişki arttıracağız ya? Tamam. Sepetlerimiz burada. Bunları bir alalım. Ve bir çıkartayım. Büyük paketleme makinesi. Bu e, malum bitki içindir. Bu da öyle diye düşünüyorum. Şu da patates için. Bu da zaten aşağı dediğiniz sığınak için herhalde. Yani ilişki mi gerekli desen yok. Bu arkadaşlarla ilişki gelmiyor. Ben Haybiye ben şey vermeyeceğim bu arada. Akciğer şurubu vermeyeceğim bunlarla. Bunlardan dost most olmaz. Arkadaş mı arkadaş olmaz. Mecburiyetten şuradayız. Vallahi şöyle kabaca to- topladım. seksen seksen bir bin lira da bura tutuyor. Lira diyorum. Dolar, Kanada doları. iki yüz bin yola, yetmiş bin Normand'a, iki yüz yetmiş bin. seksen bin de bura, üç yüz elli bin falan para lazım bize ya. Bence ilk bununla başlamalıyız. Buna verecektim parayı ama ona versek mi ki ya? Ona vermeyeceğim. Tüm önceliğim burası bu arada. Ne yola ne Normand'a, ilk önceliğimiz bu. kırk bine bunu alacağım. Sonra bunu, sonra bunu, sonra bunu. bir, iki, üç, dört. Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Bunun önceliğini yorumlarda belirtirsiniz. Şu an hiçbir harcama yapmıyorum. Sadece büyük sepetleri alıp şunu da alıp dönüyorum. Nah size akçaağacı.
Sana nah gelir. Baklava nah baklava nah baklava.
Size akçaağaç makçaağaç yok. Kapat, kapat. Hatta bak kendim bir tane içeyim. Böyle boşumu da şeyden aldım bu arada, bir tane daha tepsi. Oraya koyalım. Böyle heh. Evimize doğru dönüş yolunu tutalım. Lan ben bunu nasıl sığdıracağım? Bu çok büyükmüş ya. Ulan baga giriyor mu ki ya? Şöyle bir bir mi götüreceğiz artık? Neyse ben bir tane götüreyim. Diğerlerini kayıt dışı ben götürürüm. Burada dursunlar. Ben bunları kayıt dışı eve çekerim bir ara. Evet, büyük hasat sepetimizi getirdik. Bu malum bitkiden bayağı bir ektik. Zaten arttırdık. Daha da harvest ettikçe arttırmaya devam edeceğiz. Büyük sepetimizi getirdik. Ben diğer sepetleri kayıt dışı getireceğim. Bu bölüm bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümün başında ben şu toplamda elli daha ağaçımız vardı ya yetişen. Yani şu an yüz üçü aktif. ellisi daha yetişen ağacı ben kayıt dışı büyümelerini bekleyerek büyüteceğim. Belki oralarda aralarda bir şey olmayacak. Sadece büyümeler için vakit geçireceğim. Tabii, e, cumartesi geceleri toplu ödemeler gelebilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Bir sonraki bölümde belki bir tık para ilerlemiş bir şekilde karşılayabilir sizi on beş binde falan. Büyük geliştirmeleri sizin yorumlarda yapacağınız yönlendirmelerle sırasıyla güzel güzel eklentileri yapacağız. Bence ilk kırk binlik eklentiyi mi yapmak gerekiyor bilmiyorum. Diğerleri daha bir hızlı harvest etmede bir etkisi oluyorsa onlara da öncelik verebiliriz. Onun dışında işte ağaçlar bir sonraki bölüm büyümüş olacağı için daha hızlı üretim olacak. Götürüp götürüp satacağız. Toplu ödemelerle onları da hızlı bir şekilde yapacağız. Yarışlara gidip E, şu ilişkiler için e, akciğer şurubu ve konuşma ile kısa sürede şunları artık mesela bu yedi günde, bu on günde, e, bu da ne bileyim on üç günde falan tamamlayacağız bunlarla ilişkileri. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı, kanala destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Kick ve Discord adreslerimiz videonun açıklama kısmında ve hakkımda kısmında mevcut. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.